Al onu Hera. Al onu Hera. Hera al onu. Niye kaçıyorsun o zaman? Tamam kaçma. Kaçma, yerinde dur. Kaçma. İstop et arabayı. Heh. Bak sustu. Ne diyor kızım sana lan? Ne diyor lan sana? Ne diyor lan? <laughs> Yok bak cama basıyor. Gel buraya gel. Gel buraya. Buraya gel buraya. Arabayı çiz. Aa Furkan Can Deniz. <laughs> Oğlum alsın. Gel buraya. Anlamadım. Neylerimi?
Ya ben bunlardan değilim, ben sallarım.
Gel buraya gel. Gel Onur'a gidelim gel. Gel. Gel buraya gel buraya. Al onu. Al onu. Al onu. Kendin vur. Gel buraya Hera. Hera buraya gel. Hera buraya gel. Hera. Gel. Gel. Gel buraya. Gel yanıma gel yanıma. Gel buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya gel.
Nasıl kim lan?
Tamam indir oğlum, arabayı çiziyor. Tamam. Al onu. Al onu. Al onu.
Hayır lan, oraya değil, buraya buraya. Gel buraya.
Bas lan onu. Bas bakayım lan onu. Bas bakayım.
Tamam gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel buraya. Gel buraya. Gel buraya gel buraya. Yat bakayım orada. Yat orada. Gel. Gel buraya. Yat bakayım. Yat. Tamam yat.
Allah bismillah.
Hadi gelin hadi. Hadi gelin lan. Bağladım gel. Bağladım oğlum. Niye çalıştırıyorsun?
Lan onu.
<laughs> Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya gel buraya. Yat bakayım. Yat orada lan. Yat lan. Yürü. Al lan onu.
Sağ solu kes sollar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sollar.
Gel buraya gel. Otur bakayım. Otur orada. Otur orada. Şşş. Gel. Yat bakayım oraya. Niye kaçtı onlar lan? Onur gel alıştırayım seni gel. Vallahi gel. Furkan tut, motor geliyor Furkan. Gel gel yukarı gel. Aferin Maysama. Aferin Maysama. Aferin Maysama. Aferin Maysama. Al onu lan. Al lan onu. Aferin lan. Aferin lan sana. Aferin lan sana.
Beni kapıyordu lan.
Araba geliyor.
Beni dişledi ha.
Dişlemez lan.
Beni şey tutarken bacağım.
Tamam, bir şey olmaz, bırakır hemen. Aferin lan kızıma. Aferin lan kızıma. Araba geliyor, dur.
Hayvanı çözmek lazım oğlum. Onu zincirde tutuyor ya. Maysa! Maysa! Kim o Maysa? Bas! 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 Maysa!
Olur, dikkat et ha, koparır koparır.
O mu? O kopardı da değilim. Kaçmam, bezi veririm ağzına durar. Durar. Bas lan. Oğlum köpeğe durma lan. Bir sağlam tuttu, çevireceğim de şimdi.
Batuhan bugün öyle var ya köpeklerin belanı sikecek onun üstüne geleceğim. Korkmayın lan bunu ha.
Emirhan, aynı cesaret senden bekliyorum.
Yok abi yok.
Çık çık oradan, çık bir dakika oradan, çık 2 dakika oradan.
Aga bir dakika.
Koparmaz lan. Hele alın. Hele.
Maysa! Mami!
Ne yapıyorsun oğlum köpeğime?
Batuhan yapma oğlum yapma.
Lan ne gerizekalı köpeksin sen.
Dur oğlum dur bir dakika dur.
Kaç yaşında bu?
Yoruldun mu?
Hayır yapma.
Bırak bırak çık.
Yapma.
Çık çık çık.
Yapma.
Bir şey olmaz, çık.
Bir şey olmaz.
Hayır yapma.
Bırak.
Yapma. Yapma.
Alındı.
Hayır.
Abi salma sakın. Yapma kurban olayım yapma. Öldü öldü köpek yorgunluktan öldü.
Gel lan gel, korkma, ben yapmam.
Evet sen varsın bir şey olmaz.
Al şimdi ondan Furkan'ın elindeyken şey yap.
Al bakayım. Baksana bu köpek nasıl zıplıyor. Al.
Maysa'yı tutsana sen Batu.
Tamam, Maysa yoruldu zaten.
Maysa'yı tut tut bağla.
Bıraksan bana dalar mı? Görüyor musun? Onları nasıl sarktı?
Maysa'yı tut, Maysa'yı tut.
Bağla onu.
Bağla Maysa'yı. Bağla sen.
Bağla sen bağla. Bağla o biraz Hera'yı oynatalım.
Oğuz, Oğuz inme sen bir arabaya bin.
Gel gel bir şey yapmaz Furkan abi var.
Hera. Hera.
Kızdırma bize gelir.
Hera. Hera.
Kapının önündeyim.
Lan. Haydi kızım.
Uzaklaştır biraz Maysa'yı. Onur panik yapma. Tamam mı? Panik yapma.
Sana daha gitmez. Çevir.
Abi bıraktı bizi. Böyle çeviremem.
Hı?
Ya hiçbir şey yapma. Aynı Maysa'ya yaptığın hareketleri ona yap. Gel.
Gel gel.
Gel korkutuyor bir arabaya.
Aferin sana. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Amına koyayım dişleri vuruyor lan.
Aferin kızıma.
Serkan abi bez alsana.
Tamam ben tetikteyim sen.
Oğlum sana dönmez. Bu saatten sonra.
Sana daha dönmez.
Dişleri birbirine vuruyor köpek. Al bas.
Onur.
Onur silkele silkele. He silkele korkma.
Aferin kızıma. Aferin lan Herama. Aferin lan Herama.
Abi Furkan abi burada.
Ben size dedim oğlum aranızda en cesaretli o diye. <laughs> Aferin Herama. Aferin Herama. Aferin Herama.
Bak bırakmıyor. Bu bırakmıyor.
Aferin Herama.
Bak bana.
Aferin Herama.
Bez yırtıldı köpek bırakmıyor.
Ne oldu?
Aferin.
Ne oldu lan abi dişli birbirine?
Yok yok sana gelmez, şey yapma.
Elim alçak ya abi. Bez tutayım derken elimizi kilitler ama. Hadi dön. Oyunu yaptır. Hadi son.
Hera. Tamam gel kızım. Gel gel. Hera.
Nerede lan kedi?
He.
Abi sen gözünden aşağı.
Gel gel. Gel.
Geleyim sana doğru.
Gel. Tamam. Şimdi tamam bırak bir dakika. Bırak bırak. Kazansın bir. Şimdi bırakıyorum.
Gel buraya gel. Gel yanıma gel gel. Gel.
Yok abi yapma. O şimdi kazandı, anladın mı? Daha sen hiçbir şey yok.
Nasıl kim lan? Nasıl kim lan buna? Nasıl kim?
Ben şimdi onu şey yaptım. Mağlup oldun ya daha ben seni yendim ya daha sen.
Tamam bırak yoruldu bırak. Bırak yoruldu bırak.
Ama abi.
Ama uçacak. Bas bas.